Ülkelerindeki çatışma, şiddet ve yoksulluktan kaçtılar. Daha iyi bir hayat umuduyla Avrupa sınırlarına dayandılar. Belarus-Polonya sınırındaki 2000 göçmenin bekleyişi devam ediyor. Belarus'un hazırladığı geçici merkezde kalan göçmenler zorlu koşullarda hayata tutunmaya çalışıyor. Avrupa'nın kapılarını açmasını istiyor. Polonya ise sınırlarını korumakta kararlı. Varşova yönetimi 125 göçmenin yasa dışı geçiş girişiminde bulunduğunu, 51 kişi hakkında sınır dışı kararı verildiğini açıkladı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ile Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Vilnius'ta Litvanya Cumhurbaşkanı ile görüştü.
Pasisakyti NATO generalinį sekretorių Jens Stoltenberg.
Von der Leyen görüşmenin ardından yapılan basın toplantısında Lukashenko rejimi masum sivillerin hayatını tehlikeye atıyor dedi. Avrupa Birliği'nin Litvanya, Polonya ve Letonya'nın yanında olduğu mesajını verdi.
For very good cooperation here.
Stoltenberg de Lukashenko rejiminin komşularına karşı göçmenleri baskı aracı olarak kullanması insanlık dışı diye konuştu.
First of all, we call on Russia to de-escalate transparently because of the increased Russian presence close to Ukraine.
NATO ve Avrupa Birliği'nin sorunun çözümünde nasıl birlikte çalışabileceğini değerlendirdiklerini söyledi.
Avrupa göç krizini aşamıyor. Fransa'dan İngiltere'ye göç